Kardeşim bir şey öğrenmiş. Arkadaşlar kardeşim bir şey öğrenmiş. Şimdi onu ben de test edeceğim. Gel Ayşe. Yatacakmışım ben şimdi. Sadece ayaklarımı görüyorsun. Heh. Allah'ım inşallah kötü bir şey yapmaz ya.
Ben buradayım arkadaşlar.
Hadi gel Ayşe. Allah'ım yarabbim. İnşallah bir şey olmaz.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Ah tamam bitti, tamam mı?
Hadi şimdi bir daha.
İsteğin oldu mu?
Hadi bir daha, bir daha, bir daha.
Arkadaşlar bir kere daha yapıyorum ben sizin için. Hadi gel. Video çok uzun oluyor, gel.
Bir, iki, üç.
Kızım hızlanma. Hızlanmayarak zıplama.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Ayşe gördüler ya zaten. Hadi Ayşe bak video uzun oldu.
Bir, iki, bir, iki, üç.
Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Ana saçım dikildi. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak unutursanız sizi döveyim. Bye bye.